Dünya kocaman bir e, top gibi. Kadir, Harun, Mustafa, İbrahim, e, Rojin, Yağmur, Eda. Bütün insanlar, bütün hayvanlar.
Şehirleri, insanları, oradaki varlıkları, doğayı, her şeyi merak ediyorum.
Ben eşit bir dünya istiyorum. Kimsenin kimseden fazlası olmasın ne de eksiği olsun.
Bazı hayallerim var. Hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum.
Herkesin hayalleri büyük olmalı. Eğer roket olsaydı ben uzaya gitmek isterdim.
Benim en büyük hayalim doktor olmak.
Ressam.
Hakim.
Veteriner.
Gelecekte dünya tertemiz, e, barış dolsun. Umut, sevgi dolsun. Her yer tertemiz olsun. Küçük sevgilerle, büyük sevgilerle sevgi olunca çok mutlu oldular.
Ben diyorum ki ben başarırım eminim ki.
Eşitlik yani. Eşitlik mesela.
Mesela erkekler güçlüdür, kızlar da güçlüdür. Ben de yapabilirim.
Çünkü güçlü olmanız.
Çünkü güçlü olmanız. Güçlü. Herkes e, istediği meslek olur.
Kadınlar da astronot olur.
Bütün meslekler herkes yapabilir. Sen yapamazsın, sen kızsın. Eda'yla Saş şöyle diyordu.
Gücümü kullanacağım yapacağım.
Erkekler de yapabilir, kızlar da.
Biz yani kızlar nasıl oynuyorsa erkekler de oynuyor. Yani kızlar da aynı insan erkekler gibi yani eşit.
Biz kızlar güçlüyüz ya, biz yapabiliriz. Evet.
Dünya çok güzel bir yer.